Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, ilminle her şeyi kuşatan, hikmetinle her işi en güzel şekilde takdir eden sensin. Kalbimize ferahlık, zihnimize açıklık, yolumuza aydınlık ver. Bugünlerde imtihanın eşiğinde olan bizlere, özellikle bu büyük sınavla geleceğini şekillendirmeye çalışan genç kardeşlerimize yardım eyle. Uykusuz geçen geceleri, sabırla yapılan her fedakarlığı sen görüyorsun. Ne olur, emeklerini boşa çıkarma Allah'ım. Heyecanla çarpan kalplere sükunet ver. Zihnimizi berrak, hafızamızı kuvvetli, dikkatimizi açık eyle. Sorular karşısında şaşırmadan, emeklerimizi en doğru şekilde yansıtabileceğimiz bir sınav nasip et. Ya Rabbi, kalbimize düşen güzel hayalleri hayırlı gerçeklere dönüştür. Anne ve babalarımızın dualarını üzerimizde daim kıl. Her zaman senin rızanı gözeterek çalışan, doğruluk ve iyilik için kullanan kullarından eyle bizleri.